Yüreğimdeki Barış şarkıları olacaktı.
Çalışmadığım yerden geldi.
Oytun bugün de olmadı be. Yine erkek erkeğe bir düello olacak ha.
Bakalım. Bayağı da zorlayacak gibi duruyor.
Ya Nesrin Hanım ya. Niye bilemediniz ya? Yani bak dedim on altı puan. Abi hep böyle oluyor. Bir şey oluyor yani. Ben bu yarışmaya var ya kaşıntıya gidiyor böyle uyuz oluyorum.
Hanımlar önde götürüyor götürüyor. Sonda bir şey oluyor.
Son anda. Evet, sağlık olsun, ne yapalım? Finalin adı belli oldu efendim. Seyfettin Bey meydan okuma turunda Oytun Bey'e meydan okuyacak. Az sonra sizlerle birlikteyiz, bizden ayrılmayın. Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ve meydan okuma turundayız. Seyfettin Bey, Oytun Bey'e birazdan meydan okuyacak. Dört tane kategorimiz var yine bildiğiniz üzere. Oytun Bey, Oytun Bey artık Oytun Bey değil, Sir Alexander Oyt.
Evet.
Oturuşa bakar mısınız? Bir havalar bir havalar.
Benimsemiş. Koltuğu benimsemiş.
Evet, koltuğu benimsedi. Bu beşinci bölüm.
O da bana alıştı, ben de ona alıştım.
Evet, alıştılar. Belki Seyfettin Bey alacak koltuğu, belli mi olur bugün?
Bakalım.
İnşallah.
Ne diyorsunuz?
İyi olan kazansın.
İnşallah. İnşallah. Az da biz oturalım.
<laughs> Seyfettin Bey alacak da biz oturalım dedi. Ben kategorileri sayıyorum. Bu kategorilerden birini Seyfettin Bey kendisi için seçti zaten. Ben bunda iyiyim diye şu anda ekranda yanıp söneni görüyorsunuz. Bundan Oytun Bey'in haberi yok. Ama asıl kategorisini Oytun Bey belirleyecek. Ben şimdi kategorileri sayıyorum. Kadınlar, el sanatları, korku filmleri ve uzay. Evet şampiyon Seyfettin Bey hangi kategoride yarışsın?
Ee, uzay düşünüyorum, hani sonsuz bir boşluk. Soruları da inşallah sonsuz zordan gelir. Uzay.
Uzay çalıştığımız yerden mi?
Hayır.
Hayır. Yine yaktı çırağını.
Evet.
Yine gelen bir finalisti bakalım parçalayabilecek mi? Belli olmaz, hiç belli olmuyor. Evet Oytun Bey e, şampiyon, e, siz hangi kategoride yarışacaksınız efendim?
Ben de korku filmlerini tercih edeceğim.
Korku filmleri. Evet Seyfettin Bey ve Oytun Bey birazdan meydan okuma turunda kapışacaklar efendim, bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyenler ve yarışmaya evlerinden katılanlar, nihayet meydan okuma turuna geldik. Birazdan Seyfettin Bey ve Oytun Bey yarışacaklar. Seyfettin Bey'e şampiyonumuz uzay kategorisini seçti. Soruları okudum.
Zor.
Çok zor değil. Açık söyleyeyim. Zorlayabilirsin bence şampiyonu bugün.
İnşallah.
Şampiyon da korku filmleri kategorisinde yarışacak. Bakalım, çok merak ediyorum. Sonuç nasıl çıkacak diye. Cevaplarını söylemeyeceğiz. Oytun Bey'le yarıştıktan sonra cevaplarını doğru ya da yanlış olduğunu sana açıklayacağız.
Tamam.
Evet, hazırsan uzay kategorisindeki ilk sorunla başlıyorum.
Evet.
Uzay Yolu dizisinin soğukkanlı, sivri kulaklı karakteri kimdir? bir üç beş.
Ya biliyorum da emin değilim. Riske değer mi?
Bunu hepimiz biliyoruz. Bizim jenerasyon özellikle çok iyi biliyor. bir üç beş.
beş.
beş dediniz. Şık istemediniz. Bakalım doğru cevabı bilebilecek misiniz?
Vallahi.
Evet, cevabınızı alayım.
mister Spock mı?
Bilmiyorum. Cevabınızı, cevabınızı kaydettik.
mister Spock.
mister Spock dedi Seyfettin Bey. İkinci sorunuza geçiyorum. bin dokuz yüz seksen altıda fırlatıldıktan yetmiş üç saniye sonra infilak eden uzay mekiğinin adı nedir? Çok trajik bir olaydı.
üç.
üç dediniz. dört tane şık sayacağım size. Vostok bir, Discovery, Challenger, Apollo on bir.
Apollo on bir.
Apollo on bir diyor, cevabınız kaydedildi.
Evet.
Üçüncü sorunuza geçiyorum. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin kısa adı nedir? bir üç beş.
beş.
beş dediniz. Şık istemediniz. Bakalım cevabınız size beş puanı kazandırabilecek mi?
NASA.
NASA dediniz. Cevabınız kaydedildi. Dördüncü sorunuza geçiyorum. Diğerlerinden küçük olduğundan iki bin altıda cüce gezegen sınıfına alınan gök cisminin adı nedir?
üç.
üç dediniz. Size dört tane şık sayacağım. Plüton, Merkür, Merih, Neptün.
Plüton.
Plüton cevabınız kaydedildi. Beşinci sorunuza geçiyorum. Çinlilerin uzay adamlarına verdikleri ad nedir? bir üç beş,
üç.
üç dediniz. Size dört tane şık sayacağım.
Evet.
Kozmonot, taykonot, spasyonot, astronot.
Kozmonot.
Kozmonot cevabınız kaydedildi. Altıncı ve son sorunuz meydan okuma turundaki. iki bin birde görevi sona ererek atmosferde yanması sağlanan Rus uzay istasyonunun adı nedir? bir, üç, beş.
üç.
üç diyorsunuz. M I altı Star Planet Mir. M I altı Star Planet ve Mir.
Sonuncusu. Anlayamadım ama <laughs> sonuncusu.
Anlayamadım ama sonuncusu diyor Seyfettin Bey.
Evet, D şıkkı.
Mir diyor ve cevabınızı kaydediyoruz.
Mi? Tamam.
Evet, şampiyona dönüyorum. Kaç puan almıştır tahminen?
on altı puan aldı. iki ile beş yanlış.
<laughs> on altı puan aldı. İkili bir, artık tamam yani. Yarışmayı ele geçirdi. on altı puan.
Ya benim önemli değil onun aldığı. Ben ne alacağım önemli. <laughs>
<laughs> on altı puan alıyor. Aslında önemli. Eğer elersen Seyfettin Bey'i, senin hanene yazılacak rakamı o belirliyor puanıyla.
Evet.
Evet. Korku filmleri kategorisinde Oytun Bey'in, yani şampiyonumuzun soruları geliyor şimdi. Galasında çıkan yangınla hatırlanan iki bin dört yapımı Türk korku filminin adı nedir? bir, üç, beş,
üç, üç puanlık soru alayım.
üç diyorsunuz. Dabbe, Büyü, Gen, Araf.
Büyü.
Büyü cevabı doğru mu? Doğru ve üç puan alıyor şampiyon. Puanla başlıyor. İkinci sorunuza geçiyorum efendim. Hollywood'un ünlü katil oyuncak bebeğinin adı nedir?
beş puan.
beş puan diyor şampiyon. Bakalım beş puanı alabilecek mi?
Chucky.
Chucky cevabıyla beş puan alıyor ve sekiz puana yükseliyor. Üçüncü sorunuza geçiyorum şampiyon bey. Ünlü korku filmi serisinde Freddy Krueger'ın kabuslar yaşattığı sokak neresidir?
beş.
beş diyor Oytun Bey ve cevap
Elm Sokağı.
Elm sokağı doğru cevap.
E, şampiyon üçte üç gidiyor. Bakalım dördüncü sorusu ona puan kazandıracak mı? Vertigo ve Arka Pencere gibi filmleriyle tanınan korku filmi yönetmeni kimdir?
Bu risk alacağım ama beş puanlık istiyorum.
beş puan diyor. Bakalım şampiyon aldığı riskle puan kazanabilecek mi?
Belki de risk değil. A- Alfred Hitchcock.
Alfred Hitchcock riski puan kazandırdı mı kendisine? beş puan daha kazandırıyor. Ama bir renk beniz bir attı şöyle bir.
Yani oradan kuşları falan bekliyordum. Şimdi Vertigo'dan buldum da.
Evet. Alfred Hitchcock risk aldı ve puan kazandırdı efendim şampiyonumuza. Eğer tahmininiz doğruysa sevgili Oytun Beyciğim, şu anda Seyfettin Bey'i geçtiniz. Ama bakalım belki yanıldığınız bir nokta vardır.
Olabilir tabii ki.
Beşinci sorunuza geçiyorum. Ölü insanlar görüyorum. Repliğiyle hatırlanan korku filminin adı nedir? bir, üç, beş.
Yani replik aklımda ama e, üç puanlık alayım.
üç puan diyorsunuz. Girdap. Altıncı his. Diğerleri hasat zamanı.
E, diğerleri.
The Others.
Others.
Cevabı yanlış efendim.
Ya. Altıncı his.
Evet.
Altıncı his.
I see dead people.
Aklıma geldi gitti ama işte iki şıkta kaldım.
Evet. Altıncı hisle puan veremedik şampiyona. Eğer yanılmış yirmi puan almışsanız öndesiniz.
İnşallah.
İş belli olmaz. Bakalım son soruda şampiyon puan alabilecek mi? Kuzuların Sessizliği filminde Anthony Hopkins'in canlandırdığı karakter kimdir? bir, üç, beş.
beş.
beş diyor şampiyon ve cevabı bakalım ona beş puan kazandıracak mı?
Hannibal Lecter.
Hannibal Lecter doğru cevabıyla beş puanı alıyor. Evet efendim, yirmi üç puanla şampiyonumuz bugünü tamamlıyor. Evet Seyfettin Bey, bakalım kaç puan aldınız, ben de çok merak ediyorum.
Kırk yıllık hatır sizden, kırk yıllık ustalık bizden. Ateşte açan çiçekler, Kütahya porselen.